أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun sevgili bacım ve sahabem Tiffany.
My dear sister and companion Tiffany,
Aleykümselam ve rahmetullahi berekatühü babacığım.
Katıldığın için teşekkür ederim.
thank you for joining me.
Bugün beni burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Uh, Father, if I may ask you, I would like to ask your stance on the current global conflict between uh, Iran and Israel and the United States, which has just taken military action.
Babacığım, izin verirseniz İran ve İsrail ve askeri harekata yeni katılmış olan Amerika Birleşik Devletleri arasındaki mevcut küresel çatışma konusundaki duruşunuzu sormak istiyorum.
Um, if you could clarify your stance on this matter, it would be appreciated.
Bu konudaki tutumunuzu netleştirebilirseniz memnun olurum.
We believe that what is taking place in the Middle East now, not only against Iran, but what has taken place against Syria, Palestine, the rest of the Muslim nations, uh, from the time of the Arab Spring till now, rather from the time of the death of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi till now, has been God punishing the Muslims because of that which their hands brought forth.
Şu anda Orta Doğu'da gerçekleşenlerin yalnızca İran'a karşı değil, Suriye'ye, Filistin'e ve Arap Baharı'ndan bu yana diğer Müslüman milletlere karşı yapılanların, hatta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihin vefatından bu yana Müslümanların başına gelenlerin tamamının Müslümanların kendi elleriyle işledikleri yüzünden Allah'ın onlara verdiği bir ceza olduğuna inanıyoruz.
And we know in the Holy Quran that God does not punish a people except by that which their hands had brought forth, that which their hands had earned.
Ve biz Kur'an-ı Kerim'den biliriz ki Allah bir kavmi ancak kendi elleriyle işledikleri şeyler sebebiyle cezalandırır.
And for that reason, it says that corruption has appeared on land and in sea by that which the people's hands have earned.
Bu nedenle Kur'an'da şöyle denir: İnsanların elleriyle işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat ortaya çıktı.
We believe also that God does not punish anyone except that he sends them a messenger or a warner.
Ayrıca Allah'ın hiçbir toplumu onlara bir elçi ya da uyarıcı göndermeden cezalandırmadığını biliyoruz.
And this is something which is extremely clear in the Quran as well.
Bu da Kur'an'da son derece açık olan bir meseledir.
And this is the sunnah of God that will never be changed.
Bu Allah'ın hiçbir zaman değişmeyecek olan sünnetidir.
We believe that Allah subhanahu wa ta'ala uh, made the Prophet Muhammad sallallahu alaihi declare on his deathbed and write in his will the names of the successors that will come after him, that if the people held on to, they would never go astray.
Allah'ın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi vefat döşeğinde kendisinden sonra gelecek olan haleflerinin isimlerini açıklamasını ve vasiyetine yazmasını emrettiğine inanıyoruz. Eğer insanlar onlara sarılsaydı asla delalete düşmezlerdi.
Rather, Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam has stated that if the people had held on to his wilayah and the wilayah of his successors, that they would have eaten from above them and from beneath them, and the Muslim nations would have flourished in every aspect and in every regard.
Bilakis İmam Ali şöyle buyurmuştur: Eğer insanlar onun velayetine ve haleflerinin velayetine sarılsalardı, üzerlerinden ve altlarından nimetler akardı. Ve Müslüman toplumları her bakımdan ve her alanda gelişirdi.
But the people chose to abandon the Ahlul Bayt alayhim salam, and they imprisoned the family of the Prophet Muhammad, and they poisoned the family of the Prophet Muhammad, and they killed and murdered the family of the Prophet Muhammad.
Ama insanlar Ehl-i Beyt'i terk etmeyi seçtiler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihin ailesini zindanlara attılar. Peygamberin ailesini zehirlediler. Peygamberin ailesini öldürdüler ve katlettiler.
And by that, they earned the wrath of God.
Ve böylece onlar Allah'ın gazabını hak ettiler.
They committed sins which were much worse than that which the Jews have committed.
Müslümanlar Yahudilerin işlediği günahlardan çok daha ağır günahlar işlediler.
The Muslims always state that the words of Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran, let us not be of those whom God's wrath has been incurred upon, or those who God's anger is upon, meaning the Jews, because they killed the prophets and the messengers, they killed Zechariah, they killed John the Baptist, they attempted to kill the Messiah, Jesus, the son of Mary, by crucifying him.
Müslümanlar her gün Kur'an'daki şu sözleri tekrar ederler. Bizi Allah'ın gazabına uğramış olanlardan ya da sapmış kimselerden kılma. Ki bununla Yahudileri kastederler. Çünkü onlar nebileri ve resulleri öldürdüler. Zekeriya'yı öldürdüler. Yahya'yı öldürdüler. İsa'yı çarmıha germeye çalışarak onu öldürmeye teşebbüs ettiler. Ve işte bu yüzden Allah'ın gazabına uğradılar.
And so uh, by that, they incurred God's wrath.
Peki ya Müslümanlar?
Well, the Muslims committed, according to the narrations of Muhammad and the family of Muhammad, something which is much worse than that, because they knew that the Prophet Muhammad was their prophet, and they killed their prophet's family.
Onlar Muhammed ve Ali Muhammed'in rivayetlerine göre bundan çok daha beter bir şey yaptılar. Çünkü onlar Hazreti Muhammed'in kendi peygamberleri olduğunu biliyorlardı ve o peygamberin ailesini öldürdüler.
The Jews, when they killed Zechariah, when they killed John, when they killed uh, Jesus or sought to crucify Jesus, they did not know or believe that those individuals were prophets that were sent to them, nor did they consider them to be the children of a prophet that they recognized, or else they wouldn't have done that.
Yahudiler Zekeriya'yı ve Yahya'yı öldürdüklerinde ya da İsa'yı çarmıha germeye çalıştıklarında bu kişilerin kendilerine gönderilmiş peygamberler olduğuna ne inanıyorlardı ne de onları tanıdıkları bir peygamberin çocukları olarak kabul ediyorlardı. Aksi olsaydı bunu yapmazlardı.
But the Muslims, all having recognized that Imam Ali ibn Abi Talib was the husband and relative of the Prophet Muhammad and husband of his daughter, um, and father to the only bloodline of the Prophet Muhammad, they chose to kill him, and they killed of his children, the successors of the Prophet Muhammad.
Fakat Müslümanlar İmam Ali'nin Hazreti Muhammed'in kuzeni ve damadı olduğunu, peygamberin kızının eşi ve Hazreti Muhammed'in soyunun tek atası olduğunu bildikleri halde onu öldürmeyi seçtiler. Ve onun çocuklarının tamamını, yani Hazreti Muhammed'in haleflerini öldürdüler.
And by that, by having done that, the narrations are very clear that the Muslims are under a curse, that their prayers are not accepted without the wilayah of the Ahlul Bayt alayhi salam, that they were sent into a labyrinth, that they were condemned to wander around in the desert.
Ve bu amelleriyle birlikte rivayetler çok açıktır ki Müslümanlar bir lanet altındadır. Ehl-i Beyt'in velayetini kabul etmedikçe duaları kabul olmayacaktır. Onlar bir çıkmaza girdiler. Çölde başıboş dolaşmaya mahkum edildiler. Kelimenin tam anlamıyla tüm dünya yeşilliklerle doluyken Orta Doğu ve Müslüman toprakları bundan yoksun bırakılmıştır.
Literally, the entire globe is filled with greenery except for the Middle East, where the Muslim lands are, because they were condemned after what they did to the Prophet Muhammad and his family.
Çünkü onlar Muhammed ve Ali Muhammed'e yaptıkları bu şeylerden sonra bu cezaya çarptırıldılar.
And so we believe that they were constantly sent messengers, and they constantly rejected those messengers, climaxing in nineteen ninety-nine when Imam al-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan al-Askari alayhi salam sent forward the first messenger from him to the Muslim nation, uh, the first of his successors, Imam Ahmed al-Hasan the Yamani.
Ve bu nedenle biz inanıyoruz ki Müslümanlara sürekli elçiler gönderildi. Fakat onlar bu elçileri sürekli reddettiler. Bu durum bin dokuz yüz doksan dokuz yılında zirveye ulaştı. O yıl İmam Mehdi Muhammed bin Hasan Askeri aleyhisselam Müslüman milletlere kendisinden gönderilen ilk elçiyi, ilk vasisini yani Yamani olan İmam Ahmed el-Hasan'ı gönderdi.
He called people to the supremacy of God.
O insanları Allah'ın hakimiyetine çağırdı. İnsanları Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi'nin vasiyetine çağırdı.
He called people towards the will of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, and he raised the banner of Al-Bay'a lillah.
El-bey'atu lillah, yani biat Allah'adır sancağını yükseltti.
He displayed knowledge and came in the name of his father, the twelfth Imam, and the people rejected him and they tried to kill him.
İlim ortaya koydu ve on ikinci imam olan babasının ismiyle geldi. Ama insanlar onu reddettiler ve onu öldürmeye kalkıştılar.
And by their rejection of him and by their rejection of the second messenger from Imam al-Mahdi, and that is the Qa'im of the family of Muhammad, Abdullah, um, that they have condemned themselves to a great punishment.
Onu reddetmeleriyle ve İmam Mehdi'den olan ikinci elçiyi yani Ali Muhammed'in kaimi Abdullah'ı reddetmeleriyle kendilerini büyük bir azaba düçar ettiler.
And that is the reason why this is taking place right now.
Ve şu anda olup biten her şeyin sebebi budur.
This is the reason why these Muslim nations are falling.
Müslüman toplumların şu anda çökmekte olmasının sebebi budur.
It is a punishment that Taking place against them in the same way that the Israelites and the state of Israel and the Holy Temple in Israel collapsed and got sacked and got destroyed, and the Israelites were taken as prisoners because they failed to heed the warnings of the prophet Jeremiah.
Bu tıpkı İsrailoğullarına ve İsrail devletine Kudüs'teki kutsal mabede gelen azap gibi onların üzerine gelmiş olan bir azaptır. Nasıl ki İsrailoğulları Yeremya peygamberin uyarılarını dinlemediler, onu bir peygamber olarak kabul etmek yerine onu sahte bir peygamber olarak ilan ettiler.
And instead of considering him to be a prophet, they claimed that he was a false prophet, and they rejected him, and they mocked him, and they imprisoned him.
Onu reddettiler, onunla alay ettiler ve onu zindana attılar.
Well, they did the same things to the messengers from Imam al-Mahdi.
Aynı şeyleri İmam Mehdi'nin elçilerine de yaptılar. Onları da zindana atmak istediler.
They sought to imprison them.
Onlara da iftiralar attılar.
They slandered them. They sought to kill them.
Onları öldürmeye çalıştılar.
They issued fatwas against them.
Onlara karşı fetvalar çıkardılar.
And uh, you saw the scholars in our dawah, the scholars in Iran, they made documentaries.
Bizim davetimizde alimleri gördünüz. İran'daki alimleri gördünüz. Onlar bizim aleyhimize, takipçilerimizin aleyhine ve Ahmed el-Hasan Aleyhisselam'ın aleyhine karalama kampanyası kapsamında belgeseller yaptılar.
The state of Iran produced a documentary against us and against our followers and against Ahmed al-Hassan alayhi salam. The religious scholars uh, in those countries, they issued religious, religious verdicts against us and against Ahmed al-Hassan.
İran devleti bize karşı, takipçilerimize karşı ve Ahmed el-Hasan Aleyhisselam'a karşı bir belgesel yayınladı. O ülkelerdeki din alimleri bize ve Ahmed el-Hasan Aleyhisselam'a karşı fetva verdiler ve onun kanını helal saydılar.
They deemed his blood to be halal. Um, they bombed his house.
Evini bombaladılar.
They uh, basically caused him to have to abandon the lands of Iraq, and they have done the same and are in the process of doing the same with me by all of the slanders and the lies and the assassination of my character that they have been attempting to do over all of these past years.
Onu Irak topraklarını terk etmeye mecbur bıraktılar. Ve bana da aynısını yaptılar. Ve yıllardır sürdürdükleri iftiralar, yalanlar ve itibar suikastleriyle halen bu karalama kampanyasına devam etmekteler.
And so as a result of that and the rejection of the will of the Prophet Muhammad and the rejection of the messengers of Imam al-Mahdi, they rejected Imam al-Mahdi himself.
Ve işte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyetini ve İmam Mehdi'nin elçilerini reddederek İmam Mehdi'nin kendisini reddetmiş oldular.
Imam al-Mahdi considers the state of Iran to be his enemy.
İmam Mehdi, İran devletini kendi düşmanı olarak görmektedir.
And so what is taking place against Iran is that God is using a foreign army, just like he did in the time of Jeremiah, against the nation that is being rebellious.
Bu yüzden şu anda İran'a karşı olup biten her şeyde Allah tıpkı Yeremya'nın zamanında yaptığı gibi bir yabancı orduyu isyan eden bir millete karşı kullanmaktadır.
In the time of Jeremiah, God used Nebuchadnezzar and the Babylonian disbelieving peoples to go through and to destroy Jerusalem.
Yeremya Aleyhisselam'ın zamanında Allah Nebukadnezar'ı ve Babil'in kafir halklarını kullanarak Kudüs'ü yerle bir etti.
And the narrations of the Ahl Bayt are clear that God says that the tyrant is a sword, a sword of God that he uses to take vengeance against his enemies, and then he finally takes revenge against the sword itself or the tyrant himself.
Ve Ehl-i Beyt'ten gelen rivayetler açıktır. Allah şöyle der: Zalim Allah'ın kılıcıdır. Allah düşmanlarından intikam almak için o kılıcı kullanır. Ve nihayetinde o kılıcın, yani o zalimin kendisinden de intikam alır.
The same thing is true here.
Burada da aynı şey geçerlidir.
God is using the United States of America and Israel, and has even made them claim it, as did Nebuchadnezzar claim it in the time of Jeremiah.
Allah Amerika Birleşik Devletleri'ni kullanmaktadır. Ve onları tıpkı Nebukadnezar'ın yaptığı gibi bunu açıkça ilan eder hale getirmiştir.
They are claiming to be God's punishment against Iran, and they're true in that regard.
Zira onlar kendilerinin İran'a karşı Allah'ın azabı olduğunu iddia ediyorlar. Ve bu konuda haklılar da.
That's a, that's a, that's a true statement.
Bu doğru bir ifadedir. Fakat bu Allah'ın onları desteklediği anlamına gelmez.
Not that God supports them, but God is definitely using them and has allowed that they be unleashed against the Muslim nations because of their oppression.
Bununla beraber Allah kesinlikle onları kullanmakta ve Müslüman toplumlara karşı istedikleri gibi davranmalarına izin vermektedir.
to Muhammad and the family of Muhammad, and them ruling over the people and oppressing them in the name of Muhammad and the family of Muhammad alayhi salam.
Çünkü onlar Muhammed ve Ali Muhammed'e zulmettiler ve halklar üzerinde onların adıyla hakimiyet kurup zulmettiler.
And so uh, we support God's punishment against them, and we see it as the fulfillment of prophecy.
Bu yüzden biz Allah'ın onlara karşı uyguladığı cezayı destekliyoruz ve bunu kehanetlerin gerçekleşmesi olarak görüyoruz.
And we have prophecies in Judaism and Christianity and Islam that all state that a sign of the emergence of the Messiah, the return of Jesus, a sign of the appearance of the Mahdi is that there will be wars and rumors of wars.
Yahudilikte, Hristiyanlıkta ve İslam'da Mesih'in ortaya çıkışının, İsa'nın dönüşünün ve Mehdi'nin zuhurunun hemen öncesinde savaşlar ve savaş söylentilerinin olacağına dair kehanetler vardır.
And we see it as a natural process that must happen and that the Shia should be happy about.
Biz bunu gerçekleşmesi gereken doğal bir süreç olarak görüyoruz ve Şiilerin bundan memnuniyet duyması gerektiğine inanıyoruz.
And we have many narrations in which the Ahlul Bayt alayhi salam said that be in a state of joy when these things come to pass, because it will be your enemies destroying your enemies.
Çünkü Ehl-i Beyt'ten gelen birçok rivayette şöyle denmiştir: Bu olaylar gerçekleştiğinde sevinç içinde olun. Çünkü bu sizin düşmanlarınızın birbirini yok etmesidir.
And all of this is done in order to pave the way for Imam al-Mahdi alayhi salam.
Ve tüm bunların hepsi İmam Mehdi'nin yolunu açmak için gerçekleşmektedir.
All of this is done in order that the spotlight Uh, may shine on the da'wah of Imam al-Mahdi, and that the arena may be cleared of all the hypocrites and the usurpers.
Tüm bunlar bütün spotların İmam Mehdi'nin davetine çevrilmesi ve sahnenin tüm münafıklardan ve gasıplardan arındırılması için yapılmaktadır.
And so this is uh, this is an amazing time, and uh, we definitely are telling our followers that they have to do as the Ahlul Bayt alayhim salam had commanded them to do in these times, and that is to lay low and hold tight to the Imam of the time and do not engage or throw themselves into destruction by supporting these false tyrannical regimes that are actually enemies of Muhammad and the family of Muhammad alayhi salam.
Gerçekten de muazzam bir zamanda yaşıyoruz. Ve biz takipçilerimize açıkça söylüyoruz ki bu zamanda Ehl-i Beyt'in kendilerine emrettiği şeyi yapmalılar. Saklanmalı, geri planda kalmalı ve zamanın imamına sımsıkı tutunmalı. Bu batıl, zalim rejimleri destekleyerek kendilerini helak etmemelidirler. Çünkü bu rejimler aslında Muhammed ve Ali Muhammed'in düşmanlarıdır.
In fact, the narrations of Muhammad and the family of Muhammad have spoken about how in the time of the Mahdi, it is a time of the Raja, the great return, the great repeat, the great reincarnation, the great resurrection of all of those people that lived before.
Nitekim Muhammed ve Ali Muhammed'in rivayetlerinde Mehdi'nin zamanının ricat zamanı olduğu bildirilmiştir. Yani büyük dönüş, büyük ricat, büyük reenkarnasyon, büyük diriliş zamanıdır.
And so you have narrations that state that with the Qa'im is Al-Hussein, the son of Ali.
Ve bazı rivayetlerde şöyle geçmektedir. Kaim ile birlikte Ali'nin oğlu Hüseyin vardır.
With the Qa'im is Al-Miqdad and Abu Dharr.
Kaim ile birlikte Miktat ve Ebu Zer vardır.
With the Qa'im is the seven sleepers and some of the prophets of the Israelites.
Kaim ile birlikte Ashab-ı Kehf ve İsrailoğullarından bazı peygamberler, örneğin Yuşa bin Nun vardır.
Yusha ibn Nun. The narrations also stated that the Raja would be the return of all of the best of the best believers and all of the worst of the worst tyrants.
Rivayetlerde ayrıca ricatın en iyi müminlerin ve en kötü zalimlerin dönüşü olacağı ifade edilmiştir.
And so we believe that Khamenei is actually one of the ancient tyrants that existed from the time of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Ve biz inanıyoruz ki Hamaney aslında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihin zamanında yaşamış eski tağutlardan biridir.
He is the Return of Khosrow, the ancient Persian tyrant king who was an enemy to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi and his family.
O, Hazreti Muhammed ve Ali Muhammed'in düşmanı olan eski Fars hükümdarı ikinci. Hüsrev'in ricaatıdır. Ali Hamaney işte bugün o ikinci.
Ali Khamenei is a return of that today.
Hüsrev'in enkarnasyonudur.
And we also believe that, that the narrations were clear that not just individuals would return, but empires would return as well.
Ve biz aynı zamanda inanıyoruz ki rivayetlerde yalnızca bireylerin değil, imparatorlukların da geri döneceği açıkça belirtilmiştir.
And that's why we have these references in the narrations that state that in the time of the Mahdi, we have a resurrection of the Umayyad Empire and also the Abbasid Empire.
İşte bu yüzden Mehdi'nin zamanında Emevi İmparatorluğu'nun ve Abbasi İmparatorluğu'nun yeniden dirileceğine dair rivayetlerde geçen referanslar vardır.
And uh, these two empires were the first two empires that succeeded the Prophet Muhammad by usurping the rights of the Ahlul Bayt, and they ruled tyrannically over the Muslims, and they oppressed and opened and slaughtered and killed many other foreign nations and peoples, and they conquered and, and ruled over many other lands, bringing them, bringing them under the fold of Islam through tyranny um, during the, the conquests of Muawiyah and other than them.
Bu iki imparatorluk Hazreti Muhammed'den sonra gelen ilk iki devletti. Ehl-i Beyt'in hakkını gasp ederek Müslümanlar üzerinde tağuti bir sistem kurdular. İnsanlara zulmettiler, katliamlar yaptılar ve pek çok başka milleti ve halkı öldürdüler. Muaviye ve onun gibileri tarafından yapılan fetihler sırasında birçok toprak fethedilip İslam çatısı altına zorla alındı.
The Bani Umayyah, or the Umayyad state, is a state that started in the time of Ali ibn Abi Talib, right?
Beni Ümeyye yani Emevi Devleti temelde Ali bin Ebi Talip zamanında kurulmuştur.
Uh, because it was basically its foundation started with the rebellion of Muawiyah, the son of Abu Sufyan.
Çünkü bu devletin temelleri Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye'nin isyanıyla atılmıştır.
And so he establishes the Umayyad state, and it continues to rule for a long period until the Abbasid, uh, the Abbasids basically revolt against them, and they establish the second Islamic, so-called Islamic empire, and that is the Abbasid Empire, which was even more tyrannical than the Umayyad Empire.
Ve böylece Muaviye Emevi Devleti'ni kurar. Bu devlet uzun süre hüküm sürer. Ta ki Abbasiler onlara karşı isyan edene kadar. Abbasiler sözde ikinci İslam İmparatorluğunu kurarlar. Bu da Abbasi hanedanıdır ki Emevi hanedanından bile daha zalimdir.
And uh, the difference between the two of them is that one of them, the Umayyad Empire, openly rejected the right of Muhammad and the family of Muhammad to rule.
Ve bu iki imparatorluk arasındaki fark şudur. Emevi İmparatorluğu Muhammed ve Ali Muhammed'in yönetme hakkını açıkça reddetti.
And they claimed that rulership or succession after the Prophet Muhammad could go to anybody, right?
Ve halifeliğin peygamberden sonra herhangi birine geçebileceğini iddia etti.
And for that reason, Abu Bakr, Umar, Uthman, uh, Muawiyah, all these people that were not related to the Prophet, they ended up ruling, and the caliphs that came after that.
Buna istinaden Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Muaviye gibi peygamberin ailesinden olmayan kimseler yönetime geldi. Ve onlardan sonra gelen halifeler de aynı şekilde devam etti.
The, the Abbasid Empire, they managed to revolt and gain support to revolt against the Umayyad Empire under the guise of and the deception of uh, using the name of the Ahlul Bayt.
Abbasi Hanedanı Emevi İmparatorluğu'na karşı isyan etmek için Ehl-i Beyt'in adını kullandı.
So they raised slogans such as rulership is for Al Muhammad or revenge for the family of Muhammad, and they promised that they would hand over the caliphate to the rightful heirs and successors of the Prophet Muhammad, but they ended up doing the exact same thing as the Umayyads did, imprisoning the rightful imams and usurping the caliphate for their own selves.
Saltanat Muhammed'ledir ve Ali Muhammed'in intikamı gibi sloganlar attılar. Hazreti Muhammed'in hakiki varislerine halifeliği devredeceklerine söz verdiler. Ama sonuçta Emevilerin yaptığıyla aynı şeyi yaptılar. Hakiki imamları hapsedip halifeliği gasp ettiler.
And so these two um, empires, we find them existing actually today in the time of the Mahdi by the different regimes that rule over the Muslims.
Ve bu iki imparatorluğu Mehdi'nin zamanında Müslümanlar üzerinde hüküm süren farklı rejimler olarak bugün hala görmekteyiz.
We have Shia regimes that are ruling with the, starting With the, the, the Iranian state um, that had with it a lot of its proxies in Syria and in Lebanon, et cetera.
Şii rejimler var. Bunların başında İran devleti gelir ve onun Suriye ve Lübnan gibi yerlerdeki birçok vekili var.
Uh, Iran was claiming to be the state of Imam al-Mahdi.
İran, İmam Mehdi'nin devleti olduğunu iddia eder.
It was claiming to rule in the name of the Ahlul Bayt alayhi salam.
Ehl-i Beyt adına hükmettiğini iddia eder.
It was claiming to be the state of the Ahlul Bayt.
Ehl-i Beyt'in devleti olduğunu iddia eder.
And uh, in fact, we found that they never passed over the rulership to the twelfth Imam.
Ancak gerçekte on ikinci imama hiçbir zaman yönetimi teslim etmediler.
They continued just to rule in the name of the Ahlul Bayt alayhi salam, while stating that anybody who went against the Iranian regime uh, was going against uh, God, and that even if Imam al-Mahdi was to go against the Iranian state, that he should be sacrificed because uh, his life was supposed to be a ransom for the establishment of a divine just state.
Sadece Ehl-i Beyt adına yönetmeye devam ettiler. Ve İran rejimine karşı çıkan herkesin Allah'a karşı çıkmış olduğunu söylediler. Hatta dediler ki, İmam Mehdi bile İran devletine karşı çıksa onunla savaşılması gerekir. Çünkü hayatı ilahi adalet devletinin kurulması için fidye olmalıydı.
And because they have their divine just state right now, which is the state of the Ahlul Bayt, which is the state of Iran, that, that people should have more loyalty towards the state of Iran than they do the Mahdi himself.
İran devleti var. İnsanlar İran devletine Mehdi'den daha fazla bağlılık göstermelidir.
And uh, by having done so, they made an enemy out of Muhammad and the family of Muhammad, and they showed their true colors, and they showed themselves to be the snakes that they are, and they showed themselves to be the wolves in sheep's clothing that they are, and they showed themselves to be power-hungry animals that are willing to sacrifice the lives of millions of Shia just for the sake of their own authority and their own power.
Muhammed ve Ali Muhammed'e olan düşmanlıklarını aşikar ederek gerçek yüzlerini gösterdiler. Kim olduklarını ortaya koydular. Yılanlar olduklarını, koyun postuna bürünmüş kurtlar olduklarını, kendi otoriteleri ve güçleri uğruna milyonlarca Şii'nin hayatını feda etmeye hazır, güce susamış hayvanlar olduklarını gösterdiler.
We saw how cowardice they were in the face of the attacks that came against each and every one of their allies.
Her bir müttefiklerine yapılan saldırılar karşısında ne kadar korkakça davrandıklarını gördük.
They stood by and they did nothing. As um, the Palestinians uh, or the group uh, that they were supporting over there in Palestine was, uh, was uh, attacked, uh, we found them st- standing silently as the Syrian regime that was its ally also fell.
Filistin'de destekledikleri grup veya Filistinlilere yapılan saldırılar sırasında sessizce durdular ve hiçbir şey yapmadılar. Müttefikleri olan Suriye rejimi düştüğünde sessizce seyrettiler.
We found them standing by silently as the militia that they established in Lebanon was demolished.
Lübnan'da kurdukları milis güç yok edilirken yine sessiz kaldılar.
And so they find themselves alone now with nobody standing next to them, and they too are being punished at the hands of the enemies in the same way that Allah subhanahu wa ta'ala punished the Israelites uh, before.
Şimdi kendilerini yalnız buldular. Yanlarında kimse yok. Ve aynı şekilde Allah subhanahu ve teala İsrailoğullarını cezalandırdığı gibi düşmanlarının eliyle onları cezalandırıyor.
And so these are the enemies of Muhammad and the family of Muhammad, and the other Muslim nations that are Sunni Muslim nations are nothing more than a resurrection and a return of the Umayyad Empire.
Bunlar Muhammed ve Ali Muhammed'in düşmanlarıdır. Diğer Müslüman toplumlar yani Sünni ülkeler ise Emevi İmparatorluğu'nun yeniden dirilmesinden başka bir şey değildir.
Once again, these Muslim leaders that claim that Muhammad and the family of Muhammad have no right to rule and that anybody can be the ruler, they are just another resurrection or form or appearance of this type of rulership.
Yine bu Müslüman liderler Muhammed ve Ali Muhammed'in yönetme hakkı olmadığını, yöneticinin herhangi bir kimse olabileceğini iddia ediyorlar. Bunlar sadece bu tür bir yönetimin başka bir dirilişi, başka bir biçimi veya zuhurudur. Bugün tüm Müslüman liderler istisnası olmaksızın haindir.
And so all of the Muslim leaders today are traitors. None of them have anything to do with Imam al-Mahdi alayhi salam.
Hiçbirinin İmam Mehdi ile uzaktan yakından alakası yoktur. Ve biz bir din, bir davet, İmam Mehdi'den halka gönderilmiş elçiler olarak herkese çağrıda bulunuyoruz.
And we as a religion, as a da'wah, as messengers, emissaries from Imam al-Mahdi to the people, uh, we call Everybody to withdraw themselves and to watch as Allah subhanahu wa ta'ala paves the way for the Mahdi without the Mahdi and his companions doing anything except for preaching the word.
Geri çekilin. Ve Mehdi ve ashabının yalnızca kelamı tebliğ etmeleri dışında hiçbir şey yapmasına gerek kalmadan Allah'ın Mehdi'ye nasıl zemin hazırladığını izleyin.
And that's what we are doing in this particular phase.
Biz de bu kritik dönemde bunu yapıyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh davetinin ilk on üç yılı boyunca barışçıl bir şekilde tebliğ yaptı.
Um, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, when he was sent forward, he was sent forward for thirteen years, preaching peacefully, never raising a sword against anybody, even when his companions were being murdered and martyred.
Hiçbir zaman kimseye kılıç kaldırmadı. Hatta ashabı öldürülüp şehit edilirken bile.
And it wasn't until the, the entire community of Muslims and the religion of Islam faced a near extinction by an invading force of Qurayshi soldiers that the Prophet was eventually, after thirteen years, forced to defend himself.
Ancak İslam topluluğu ve dini yok edilme tehlikesiyle karşı karşıya kaldığında, Kureyşli askerlerin istilasına uğrayınca Peygamber on üç yılın sonunda kendini savunmak durumunda kaldı.
In that same way, do we come?
Biz de aynı şeyle, yani barışla geliyoruz.
We come peacefully. We come with the mission of preaching the religion of Islam, tolerating being spat on and having bricks thrown at us and stones cast against us.
İslam dinini tebliğ etme misyonuyla geliyoruz. Üzerimize tükürülmesine, tuğlaların, taşların atılmasına katlanarak geliyoruz.
Um, we come in that way, and we do not engage in becoming allies to any of the oppressors, no matter who they are, whether they be the Nebuchadnezzar of the time, or the ancient, or the, the, the Roman Empire of the time, or it's the Bani Abbas of the time, or the Bani Umayyah of the time.
İşte bu şekilde geliyoruz ve kim olursa olsun hiçbir zalime müttefik olmuyoruz. İster zamanın Nebukadnezar'ı, ister zamanın Roma İmparatorluğu, ister zamanın Abbasi Hanedanı olsun, isterse de Emeviler olsun.
We are from Allah subhanahu wa ta'ala, and we only pledge allegiance to God, and we hold on firmly to the mission of God, and that is spreading the da'wah of uh, this blessed call.
Biz Allah'tanız. Sadece Allah'a biat ederiz ve Allah'ın misyonuna sımsıkı tutunuruz. O da bu mübarek daveti yaymaktır.
Cevabınız için çok teşekkür ederim.
Thank you so much for your answer. It has been very enlightening and it was a very important answer.
Gerçekten çok aydınlatıcı ve çok önemli bir cevaptı. Teşekkür ederim baba.
Teşekkür ederim.